üç, iki, bir.
Ya Allah.
yirmi bin T L için iki saatlik süren başladı. Hadi bakalım.
Tamam.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi önce biz önce biz eti marine edeceğiz. Gerçi biftek yumuşak et, hani o kadar şey değil. Ama biraz bekletelim, tadı iyice güzelleşsin.
Tamam. Hemen getir leğenimizi. Dün biliyorsunuz Hülya Hanım eti marine edeceğim dedi. Marinasyona batırdı tavaya koydu, batırdı tavaya koydu. Yani üç salise bile beklemedi etler marinenin içinde. Hızlıca hemen atalım etlerimizi içine.
Hı hı.
Bunun başı nerede?
Şu dolapta hemen Kadir Bey.
Heh. Tamam. Dün bunu rendelediler.
Onunla birlikte.
Sen robottan çekip suyunu çıkartacaksın.
Evet, suyunu alacağım. Biraz zeytinyağı koyuyorum.
Hakiki zeytinyağı. Heh. Yeter. Ona ne yapacağım?
Çıktı o yeter. Soğanları da üzerine sos yapacağız ya.
Ha boşluk. E bunun içine sıksana, niye bir daha ona sıkıyor? Soğanı da değerlendiriyoruz.
Elimden şey tanesi düşmesin diye. Bunları en son üzerine sos yapacağız. Domatesli sos. Onu da kullanacağız.
Büfteğin üstüne. Büfteğin içine ne saracağız?
İçine sebze saracağız. Biber var, havuç var, soğan var.
Dök gitsin he.
Hı hı, çok güzel olacak.
Normalde soğanın acısıdır bilmem nesidir diye soğanın suyunu dökerdik, sıkardık.
Hı hı, o evet.
Bu da yeni çıktı, hadi bakalım. Tamam, bir limon falan sıkacak mısın? Direkt etleri bunun içine basacağız.
Kek, kekik atacağım bir de birazcık.
O yaktı beni.
<laughs>
Ama hızlı olmamız lazım bizim.
Evet.
Vallahi süremiz akıyor. Kekik bu mu?
Evet, bir tutam atsak yeter Kadir Bey.
Tutam kekik koyduk. Büfteğin de sıcak gelmesi lazım.
Hı hı.
Yoksa sert oldu diyorlar. Bekleyince biliyorsun büftek çabuk sertleşen bir et. Evet.
Ben onu güzel fırın poşetinde yapacağım. Sosu da bol olacağı için suyun içinde olacak.
Hadi bakalım. Böyle yarışmalarda yağlı et tercih etmeniz lazım ki yumuşak olsun. Oh.
Koyun eti dünkü mesela koyun etiydi, yağlıydı.
Ya dünkü et deme bana. Bana dünkü et deme, içim kalktı.
No.
Resmen. Tamam. Bunu dolaba atıyorum hemen.
Evet, bir zahmet.
Rendelenmiş soğan içinde zeytinyağı, karabiber, kırmızı biber ve tuz. Bunları iyice karıştırıp eti bununla marine edin diyorlar.
Soğanın suyu. Yani soğanda yok.
Soğan suyu içine zeytinyağı, karabiber, kırmızı biber ve tuz.
Bu arada hakiki Adana'dan zeytinyağım ve biber salçam geldi. Buradan Ahmetciğim, Halilciğim çok teşekkür ediyorum.
Onlar kim?
Onlar eşimin arkadaşları.
He.
Adanalılar Adana'dan geldi.
Adana'da zeytinyağı var mıymış ki?
Evet.
Allah Allah.
Hakiki zeytinyağım geliyor, salçam geldi.
Olabilir.
Evet.
O döküm tavadan yapacağız, etleri mühürleyeceğiz sonra.
Evet, sardıktan sonra tatlıya başlayacağız.
Neye geçiyoruz? Hızlı olalım. Tamam bak.
Evet.
Günün en önemlisi portakallı revani.
Evet.
Ne yapıyoruz efendim? Revani için tarifini sayıyorum hemen. üç tane yumurta, bir su bardağı şekerle çırpıyoruz. bir buçuk su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir tane kabartma tozu, vanilya, portakal. Şimdi benim bildiğim revanenin püf noktası irmiğini çok koymanız. Eğer ununu fazla koyarsanız kek görünümü alıyor ve unu çok olunca da çöküyor.
Evet.
İrmik unu kabartır. Şerbetini emdiğinde daha böyle e, dökülü bulgur bulgur olur.
Evet.
Revanenin en önemli olması bulgur bulgur dökülmesi.
Evet.
Portakalın kabuğunu mu koyacağız, suyunu mu koyacağız?
Şeye mi? Şerbete mi?
He?
Ne şerbeti şerbete değil.
Kimisi şerbetine de koyuyor.
Tatlının şerbetini. Evet, ikisine de koyuyorum.
Revani biliyorsunuz ki Osmanlı'da Ermenistan Erivan'ı işgalinden sonra ortaya çıkan bir tatlı, onu kutlama şerefine yapılmış. O yüzden Ermenistan'da yapımı yasaklanmış bu tatlının.
Ha, bilir.
Yeter mi abla bu? Bence şekerle yumurta karıştı, eridi.
Tamam, eridiyse tamam. Şerbet için dört bardak mı demiştik? Dört bardak su.
Evet abla, bu da tamam.
Tamam. Sıvı yağını koyalım mı Kadir?
Bu bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Ununu getir ya da neyi getiriyorsan getir. Katalım güzelce. Bir buçuk su bardağı irmik dedi.
Olur mu acaba bir buçuk su bardağı?
Zaten buçuğu da içine.
Evet. <laughs> Evet.
Koy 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 koy.
Şey olarak evet.
Tam geldi. En sevdiğim kıvam.
Şimdi içine portakal rendeleyeceğiz.
Rengi güzel oldu ama bak.
İyice kızaracak böyle. Güzel olacak. Şerbeti dökünce de güzel bir şişecek.
Ya efsane bir şey bu. Evet, altın sarısı revanimiz. İnşallah güzel kabarırsın, şerbetini emersin, bulgur bulgur olursun.
İnşallah.
Şerbetini kaça kaç koydun abla?
Ee, dörde üç buçuk.
Evet, fırın nerede?
Orada.
Hemen masanın üstündeki koyabilirsin.
Bu açık mı? Önden ısıtmıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şu dakika olarak ele getiriyorum. yüz elli, iki yüz hangisi?
Çok iki yüz olmasın.
yüz altmış yaptım o zaman.
Evet, ağır ağır güzel pişsin içi.
altı yüz fana getirdim.
Hı hı.
Tamam, revani yaptık. Hadi bakalım.
Tatlıya gelince portakallı revani. Bence bir davet sofrasının tatlısı değil. Sonuçta adı üstünde revani, yani bir kek kategorisinde. Şerbetini döküp getirecek. Uygun olmamış, uygun değil yani. Revani davet sofrası tatlısı değil.
Portakallı revaniyi de yani hiç yapmasa daha iyi. Ben onu çay saatinde beş dakikada yapıyorum. Yani tatlı yaptım diye ortaya çıkmasın. O tatlı değil. Keki yapacak, üstüne şerbet dökecek. Bir de onun şerbetin düzgün dökmesi lazım. Ne e, akıcı olacak, ne normal olacak, sulu olması lazım.
Sen burada bir yeşil mercimek yıkadın.
Bitti.
O ne içindi?
Evet, sakala çarpan çorbamız var ya.
Sakala çarpan çorba.
Aha.
Onun hamurlarını biz mi keseceğiz?
Biz keseceğiz.
Oo, daha o zaman bak hamur yoğuracağız hadi.
Evet. Evet. Sebzeleri doğrayacağız Kadir Bey.
Bunlar et için kavrulacak mı önden?
Bunlar evet. Bifteğin evet sarma içi için.
Ne biberiydi bu? Amerika'da.
Kaliforniya.
Bunu nasıl doğrayacağız? Bak verdiği sebzelerin doğranma şeklini söyle.
Evet. Jülyen jülyen doğrayacağız.
Kalın kalın mı, ince ince mi?
İnce. Çok da aslında orta. İnce olursa erir bu sefer içinde.
Abla ince ince şöyle iyi mi?
Efendim.
Bak bir.
Çok da ince değil Kadir Bey. Şöyle iyi.
Şu iyi mi? Julien julien doğruyorum. Sen bunu bize vermişken sen durma. Bak süren akıyor.
Durmayacağım. Ben şimdi hamurumu yapayım.
Özlem abla yarışmaya katılacağını eşine ne zaman söyledi? Başvurduktan sonra mı yoksa danışıp mı başvurdun?
Ben yarışmaya katılmayı çok istiyordum Kadir Bey.
Tamam.
Yani bir gün şu televizyonda kendimi görmek istiyordum. Bilgi yarışmasına falan da katılmayı çok istiyordum daha önce.
Aa, kız orada çok zor soru soruyorlar.
Evet. Olsun, ben yapardım bunu da. Ondan sonra eşim de ya işte Olmaz işte uzakta oluyor. Sonra işte evet gidiş geliş zor olur.
Gidiş geliş zor olur ama eşin seni sabah evden aldıracağımızı bilmiyordu.
Değil mi?
Ta seni Gebze'den aldık, Bahçeli Evler'e, Bağcılar'a götürdük bak.
Evet, izliyoruz. Kadir Bey çok seviliyorsunuz. Gerçekten çok seviliyorsunuz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Böyle mutfaklarda falan diyorum ya bak, hırslı olmamın aslında bir örneği de şu an, şu dakika bak şöyle yaparak size yaşıyorum. Kanıtlamış oldum yani hırslı olduğumu. Hep diyordum bir gün şu Kadir'le şöyle yakın, hani böyle oluyor ya çekiyorsunuz. Ay ne güzel diyorum yakınlar Kadir'e. Ay ne güzel hep onların evlerinde.
Ne kadar şanslılar değil mi? Ama hiç bunun kıymetini bilmiyorlar hiç.
Evet evet arkadaşlar. <laughs> Dış ses dış ses. Çok şanslısın.
Ya ne kadar şanslısın. Benimle yakınsın mutfakta.
Gözlerimden sular geldi yazık.
Ya duygulanıyorum kız, bakma sen öyle.
Evet.
<laughs>
Allah.
Biberler tamam.
Tamam biberler tamam.
Bunlar böyle duruyor.
Evet.
Soğanlar. Onlar arkada.
Soğanları şimdi tencereye koyup, evet Charlie de var.
Yeşil biber var bunun içinde. E zaten dolma biber doğradım.
Olsun, onun tadı biraz daha farklı oluyor.
Yalnız biraz yavaş gidiyorsunuz, haberiniz olsun.
Hızlanacağız.
Evet, enerjimizi yükseltmemiz lazım. Son dakikalarda bu sefer el ayağa giriyor. Yemek sadece olsun pişsin diye yapıyoruz. Lezzetine bakamıyoruz bile.
Yok.
O püf noktasını tutturamıyoruz yani. Revani'yi de unutmayalım fırında.
Hı hı, bakıyorum ben.
Mis gibi. İnce ince kıydım bak, robottan çekmiş gibi.
Evet, sebze, büftek sarmasının sebzelerini kavuruyorum.
Bakayım onlara ben bir. Soğan, Kaliforniya biberi, yeşil normal dolma biber, kırmızı kapya biber, e, ayıp ayıp böyle piyazlık soğanı doğradık, havucunu doğradık.
Evet. Evet, baharatlarını attık.
Güzelce şu anda soteliyoruz. Biraz ölsünler etin içinde diye.
Özlem Hanım, şu ana kadar her şey yolunda gidiyor mu?
Şu ana kadar güzel ilerliyoruz.
kırk beş dakikanız geçti.
Evet, yetişecek. Şerbetim kaynadı zaten. Bu soğuyacak. Etimi sardıktan sonra fırına verince dış sesçiyim.
Soyulacak mı bunlar?
Yapacağız mı? Evet. Soyup küp küp doğrayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.